Pascal.
Kadir.
Vladimir Putin Vatikan'a gitmiş ya.
Hadi canım. Putin babacığıma git.
Evet. Evet Pascal, Putin babacına gitmiş. Ukrayna işini görüşmek için gitmiş.
E gider. Onun da babası.
Ne alaka ya? Putin Ortodoks bir kere. Senin babacık Katolik, Putin'in babacığı bizim Fener Balat'ta kardeşim, Haliç'in kıyısında.
Aa.
Sayın e, Bartolomeos Putin'in babacığı. Seninki değil ki.
Sizde babacık var mı?
Vallahi bizde babacıktan bol bir şey yok Pascal. Her yer babacık. Yalnız Putin papaya ayıp etmiş.
Babacığım mı yanlış mı var? O yarım.
Evet abi. Bak randevusuna kırk dakika geç kalmış Pascal.
Ayıp. Saygısız. Babacığım niye bekliyorsun sen? Ara şunu.
Kimi arayayım?
Putin ara. Bir fırça kayayım ben.
Yok abi. Şimdi şimdi sinirlisin, ağzından maksadını aşan bir şey çıkar. Yani yanarız. Biz papayı arayalım hacı.
Olur. Babacığım mı ara? Özleyeceğim babacığım ben ya.
Tamam, babacığını arıyorum. Babacığını arıyorum, babacığını. Sayın Papa'yı arıyorum. Ha çalıyor. Alo. Sayın Papa'yla mı görüşüyorum? Ne yapıyorsun papacan? Ben Kadir Çöpdemir. Yanımda evladınız Pascal Nouma da var.
Babikom. Affet bu kara çocuğu.
Şimdi Sayın Papa, Pascal nedamet getiriyor da günah çıkarmak için. He anlıyorum. Anlıyorum. Pascal Papa diyor ki face to face görüşelim diyor. Uzaktan günah çıkaramıyorum artık diyor. Ayrıca diyor bundan sonra Pascal'a görev veriyorum. Her akşam Twitch'ten yayın açacak diyor. Ben göreceğim nerede olduğunu diyor. O gece gezmelerini falan iptal ediyorum diyor. Kendisi de Opus Dei'ye kaydediyorum. Her gece kendini kırbaçlatacak diyor.
Babacığım yapma. Yakma be beni ya.
Ya Sayın Papa, bu çocuğun canı çok tatlı. Acaba şu kırbacı iptal mi etseniz ya? Perhiz falan belki ha? Ha babacığım?
E, evet kolesterol iyi girir.
Ya Pascal yandın sen. Papa bizzat senin hayatına el atıyor ya. Sayın Papa acaba şöyle Avrupa'nın kuzeylerinde ıssız bir manastıra falan mı tıkasak bunu? Perhiz, hizmet falan derken yola gelsin. Efendim? Ha kendi rızası mı gerek? Ya kendi rızasıyla gelmez bu. Siz bilirsiniz. İnsanlık biraz rahat etsin ya. Ha biz sizi aslında bunun için aramadık. Efendim Sayın Papa, Putin gelmiş Vatikan'a, kırk dakika takmış size, geç kalmış öyle mi efendim? Evet. E, ha aradı mı? Ha ne dedi? Hayda.
Ne demiş?
Kadir'cim diyor, kardinallerle beraber toplaştık bekliyoruz diyor. Gelemedi, on beş dakika sonra diyor bana WhatsApp'tan mesaj attı diyor.
Ne demiş?
Köprüdeyim, çok deli trafik var, biraz gecikeceğim demiş.
Saygısız ya. Babacığım bekletirim mi?
Peki Sayın Papa siz ne dediniz kendine? Evet. Ha, iyi demişsiniz.
Ne demiş?
Demiş ki köprüden çıkınca Balta Limanı sapağından sap, sahilden o zaman gel demiş.
Ya babacığım her yolu bilir.
Efendim, efendim ne dedi? Ama bu büyük ayıp, öyle mi dedi hakikaten ya?
Ne demiş Kadir?
Papayı kenara çekmiş, koluna girmiş. Bilirsin hani o hareketi. Birine sinsi bir şeyler söylemek istediğin zaman yaparsın ya.
Çok iyi bilirim.
He, Putin de papayı kenara çekmiş, çaktırmadan dayı bu akşam demiş kız arkadaşımla kalabiliyor muyum burada demiş.
Babacım ne demiş?
Gereken cevabı verdik kendine diyor.
Ama ne demiş?
Evlilik cüzdanı varsa kalırsın, yoksa git otelde kal kardeşim. Burası öyle bir yer değil, ailaksız bir yer değil demiş.
Aslan babacığım. Sor bakayım, sor bakayım bir şey istiyor mu?
E, Sayın Papa Pascal oğlunu soruyor. Babacım bir şey istiyor mu buradan diyor. Evet. Tabii. T- tamam tamam oldu. Hadi işin gücün rast gelsin. Tabancandan ses gelsin Sayın Papa.
Ne istedi?
E, tavşan kulaklı e, şey telefon kılıfı istiyor.